Evet çocuklar, bu hafta haftanın çocuğu etkinliğinde Buğulemciğimiz görevli ve Buğulemciğimiz bize bugün bir deney yapacak. Ne deneyi yapacaksın bize?
Tuzun kaldırma kuvveti.
Tuzun kaldırma kuvvetini. Hadi anlat bakalım nasıl yapacaksın?
Şimdi bunu kaldıracağız.
Suyu mu dökeceksin ilk önce? Dök bakalım. Birinde tuzlu su var olacak, birinde tuzsuz su mu olacak Buğlem? Karıştırman gerekecek mi o tuzu?
Evet.
Sarecığım bize oradan bir tane bambu çubuğu verir misin? Onu karıştıralım. Evet, şimdi ne yaptı Buğulemciğimiz? Bir kavanozda tuz vardı. Çok doldurdum Buğlem, o taşıyacak ama.
Tuzlu suyu karıştırıyorum.
Karıştır bakalım.
Eriyor.
Tuzu erimesi için karıştırıyor. İyice erimesi mi gerekiyor Buğulemciğim?
Bitti.
Şimdi ne yapacaksın bebeğim?
Şimdi de yumurta koyacağım yavaşça.
Yavaşça. Önce tuzlu olana bırakıyor. Bakalım ne olacak yumurta. Yumurta battı. <laughs> Öbürünü koy bakalım.
Biraz daha mı karıştıracaktık ne?
Koy bakalım Buğlem, ona ne olacak? Diğerine koyduk.
Bunun tuzlusu.
Evet.
Ama bunu karıştır. Ama bunda tuzu var.
Şeker mi koydunuz acaba yanlışlıkla?
Yok, tuz koymuştuk.
Emin misin?
Eminim.
<laughs> O zaman şöyle. Evet, yeniden tuz ekledik. Biraz daha karıştırdık şu anda deneyimizi. Ve tekrar deniyoruz. Hadi bakalım Buğlem. Koy bakalım. İlk önce onu koydun. Buğlem. Şimdi de onu koy.
Koydum.
Evet, bakın şimdi oldu. Tuzlu suyun içindeki yumurta yüzüyor, gördünüz mü? Tuzsuz suyun içindeki yumurtaysa nerede Buğlem? Suyun dibinde değil mi? O zaman tuzlu suyun kaldırma kuvveti var diyebilir miyiz?
Evet.
Yani biz de denize gittiğimizde deniz suyu da tuzlu olduğu için bizi de kaldırır mı?
Evet.